Kendinize olan inancınızı artırmak ve özgüveninizi güçlendirmek mi istiyorsunuz? Bugün, hayatınızı değiştirebilecek beş etkileyici kitabı sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. birinci. Liderliğin Bilgeliği, Robin Sharma. Bu kitap, hayatınızın lideri olmayı ve kendinize inanmayı öğretir. Disiplinli ve kararlı bir zihinle her şeyin mümkün olduğunu keşfedin. İkinci. Aynaya Bak ve Kendin Ol, Amy Cuddy. Beden diliniz düşündüğünüzden daha güçlü. Güç pozları ve küçük değişikliklerle nasıl özgüveninizi artırabileceğinizi öğrenin. Üçüncü. Atomik Alışkanlıklar, James Clear. Küçük alışkanlıklar büyük farklar yaratır. Doğru alışkanlıklarla hem hayatınızı hem de kendinize bakışınızı nasıl dönüştürebileceğinizi anlatıyor. Dördüncü. Beden Diliyle Özgüven, Allan and Barbara Pease. Doğru duruş, güçlü bir tokalaşma veya bakış. Bu kitap, beden diliyle çevrenize nasıl daha özgüvenli bir imaj çizebileceğinizi gösteriyor. Beşinci. Özsaygının Altı Prensibi, Nathaniel Branden. Özgüven neden bu kadar önemli? Bu kitap, özgüvenin özsaygı ve başarıyla bağlantısını bilimsel bir dille anlatıyor. Özgüveninizi artırmak için bu kitaplardan birini seçin ve harekete geçin. Sizce en etkili hangisi? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için takipte kalın.